Herkese merhaba arkadaşlar. Gerisini unuttum ya, dur. Unuttum.
<laughs> Oğlum sen ne içiyorsun lan? Bir dakika bir dakika, ben videoyu durdurdum.
Hayır. Yok.
Dur.
10 saniye. Atilla. Hyperdex.
Dalga geçiyorsun değil mi?
Hyperdex 5, 3, 2, 1.
Ha, tamam geldim.
Atla.
Ola yolo yolo bombozo XD bitch. Bitch XD bitch XD. O lo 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 XD bitch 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 bitch. O benim, o bu benim, bu benim. Bu benim. Tamam. Evet. Pantolon. Evet.
Kanka insanlara vurdu.
Oo dur dur dur, parti var burada. Yolo bombozo. Ay, kime vuracağım, kime vuracağım? Ama bunun demir kılıcı var şimdi, haksızlık değil mi?
Ben de vuruyorum.
Kanka arkadan arkadan daya. Benim bir canım var. Benim bir canım var. Kanka help me motherfucker.
Kanka okla okla. Kaç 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 kaç.
Al onu.
Aldım.
Adamsın lan. Adamsın. Bir şey diyeyim mi? Adamsın.
Biliyorum.
Dur lan dur. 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 Altın şapka taktım. Yürü genç.
Bir dakika yok.
Bir dakika ya. Demir kılıcın var mı başka?
Al tut.
Ay çok iyi bir. Başka var değil mi sende?
Evet.
Evet. Güzel.
Şimdi dur.
Ben chestlere bakıyorum.
Acaba kaç tane okum var?
Benim bir tane.
Hı hı.
<laughs> Bakalım adamlar bir şey bırakmış. Bazen bırakıyorlar var ya.
Evet ya. Güzel oluyor.
Ben öyle elmas kılıç yapmıştım. Ha, bak burada ok var. Yay var.
Arkanda adam geliyor.
Geleceği varsa göreceği de var.
Tamam, geri kaçtı. Boş. Aa, deathmatch. Kanka.
What the fuck? Ne deathmatch'i?
Kanka deathmatch.
Ne deathmatch'i oğlum? Daha oyun başlamadı lan.
Kanka deathmatch. Deathmatch. Başlıyor. 3, 2, 1. Deathmatch.
Sana sokayım.
Birbirimize vurmuyoruz. Birbirimize vurmuyoruz. Kaç kaç kaç.
Oo, haram.
Kaç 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 kaç.
Kanka benim yayım var. Ula sapık mısınız la? Ula sapık. Hayır ama sen şaka yapıyorsan.
Tamam.
Ha.
Neyse, deathmatch'e kaldım. Atilla öldün mü sen?
Ok attım. Ok atıyorum.
Hadi.
Öl. Alamadım.
Olsun olsun olsun. Deathmatch'e kaldık. Değil mi?
Bir dakika bir dakika. Ana o da iyidir.
Bu da videodur.
Evet, 5 dakikalık bir deathmatch olsa bile bir candır yani yine de.
Olsun, güzeldi. Tamam. Gene aynı yer.
Kanka başka bir şey oynayalım lan.
Kanka yanıma gel, tamam.
Ya bu sileceğim şu videoları.
Piş, gel. Piş. Kanka. Piş. Kanka.
Bir dakika lan. Dur.
Yok.
Sapık.
Yok gel. Piş.
Dur oğlum, skin yapacağım kendim.
Ya tamam yaparsın ama ilk önce gel bir videoyu bitirelim.
Abi ben bitirdim bile.
Tamam o zaman gel benimle.
Ya oğlum oyun takıldı lan.
Ya pişt, arkaya gel.
Oo, oyun sapıttı.
Arkaya gel arkaya. Oğlum gel ya. Videoyu hala bitirmedim.
Ha.
Gel gel. Tamam. F5'e alalım. Hı.
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videoda daha görüşmek üzere. Yapma.
Ah. Hı.
Evet, bir videoda daha görüşmek üzere. Bize abone olun. Hyperdex yani Pro Gamer'a abone olun. Ya yapma.
<laughs>
Tamam. Hoşçakalın. Bay bay.